Elinize sağlık. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Sağ olun. Selamünaleyküm.
Burada SCADA sistemiyle bütün çöpleri yönetiyoruz.
Tesis,
Melikgazi'de toplanan tüm çöpler buraya geliyor. Geri dönüşüm çöpleri. Geri dönüşümün ayıklamasını yapıyoruz. Kaç tip çöp var? Kağıt, plastik, cam, demir.
cam, metal, tekstil atıklarımız var yine buraya gelen.
beş tip. beş.
Bunun dışında pet şişelerimiz plastikten ayrıdır. Naylon poşetlerimiz aslında plastik grubudur ama vatandaş ayrı olarak bilir.
Burası geri dönüşüm tesisimiz. Organize sanayi bölgenin hemen girişinde. Burada altmış altı kişi bir fiil çalışıyor. Evde ürettiğimiz geri dönüşüm çöpleri burada ayrıştırılıyor. beş farklı kategoride plastik, cam, metal, tekstil ve alüminyum olmak üzere evde üretmiş olduğunuz geri dönüşümler tamamen ayrıştırılarak buradaki personellerimiz vasıtasıyla ekonomiye geri kazandırılmaya çalışıyor. Sizlerden ricam, şu anda üç bin beş yüz civarında binadan geri dönüşüm topluyoruz. Her geçen gün e, kapasitemiz e, doğrultusunda e, mümkün oldukça e, bina sayımızı artırıyoruz. Yeni binalar yapılıyor, onlara giriyoruz. Sizlerden ricam lütfen geri dönüşüm Türkiye'nin parası, ekonomisi, bunları atmayınız. Kağıt atmayınız, cam, plastik atmayınız. Bunları ayrı poşetlerde bizim dağıttığımız olabilir, sizin e, ayrıştırdığınız olabilir. Lütfen ekonomiye geri kazandırın. İlla bize vermeniz gerekmiyor. E, diğer vatandaşlarımız da topluyor ama yasal olarak belediyenin toplama yetkisi var. Belediye toplamak zorunda. Sadece konutlarda değil, organize sanayide, serbest bölgede birçok fabrikanın atıklarını, marketlerin kutularını ve atıklarını alıyoruz. Bunların ekonomiye dönüşmesini sağlıyoruz. Burası şu anda Türkiye'deki en teknolojik tesislerden bir tanesi. Buradan şimdi e, müdürümüz Ramazan Bey, buranın sorumlusu, size de ayrıyeten bilgi verecek. SCADA sisteminde ekranlarda görüyorsunuz, burada bütün bantlarda ne tür e, çöpler ayrıştırılıyor. Metal mıknatıslarımız var, metalleri çekiyor. Dolayısıyla bu SCADA sisteminde bütün çıkan e, çöplerin tonajına kadar hepsi var, değil mi Ramazan Bey?
Evet başkanım, çok doğrudur. Başkanım, e, Melikgazi Mücavir içerisinde topladığımız tüm mavi poşetleri tesisimize getirdiğimizde poşet açıcı dediğimiz makinamız poşetlerin içerisinde olduğu için ambalaj atıklarının hepsini ayrıştırıyor ve tesisimize bantlarımızın üzerinde ayrıştırılmak üzere açıyor. Bizim görevli personellerimiz hepsinin belli bir görevi var ambalaj grubunda. İlk başta naylon ve diğer atıkları alıyorlar ve grubuna aktarıyorlar. Ve devam ettiği zaman Şurada gösterebilirim.
Şöyle göster. Burada zaten görüntülerde hepsi var.
Tüm makinelerimizi buradan izleyebiliyoruz başkanım. Daha sonra mesela bu balistik dediğimiz makina, bu eğer ki yanlışlıkla ambalaj atıklarının içerisinde bir evsel atık atılmış ise onu tesisten eleyip uzaklaştırıyor ve iki boyutlu kağıt grubuyla üç boyutlu pet, plastik vesaire grubunu birbirinden ayrıştırıyor.
Evet, burada.
Daha sonra buradan geldiğinde
Şimdi aslında e, bütün tesisi gezeceğiz. Şimdi arkadaşlarımız geçecekler. Bu tesis sadece e, Melikgazi'ye ait. Melikgazi'nin çöplerini ayrıştırıyoruz. E, gerçekten Türkiye'deki en önemli tesislerden bir tanesi. E, arkadaşlara emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hakikaten sadece temizlik işleri değil, geri dönüşüm de aynı özveriyle çalışıyor. Biz bu çöpleri ayrıştırmasak konacak, depolayacak yerimiz yok. Günlük çünkü çöpler geliyor. Aynı zamanda hemen yan tarafımızda büyük bir salon var. Bu salonda ilkokul, ortaokul öğrencileri rutin olarak her gün belli okullar geliyor. Burada geri dönüşüm nasıl yapılıyor? Arkadaşlarımız güzel bir salonumuz var. Orada eğitimini veriyorlar, anlatıyorlar. Dolayısıyla gençliğin de e, geri dönüşümle ilgili bilgilendirmesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bantlar var. Bantlar çalışıyor. Bantlardan gelen çöpler ayrıştırılıyor. Şöyle geçelim. Evet, gördüğünüz gibi burada tüm personel ayrıştırma işini camdı, metaldi, bütün hepsinin ayrıştırmasını yapıyor. Dolayısıyla Melikgazi olarak bakın aşağıdaki yeri gösterelim. Buradan da ayrışılan çöplerin bir kısmı gördüğünüz gibi kamyonun konteynerine yükleniyor ve bunlar paketlenerek kağıt, diğer şeylerde ayrıştırılacak, ekonomiye katılıyor. İnşallah başka bir zamanda, daha farklı bir zamanda da buradan sizlere canlı yayında sesleneceğiz. Ben tüm geri dönüşüm ekibime teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.